Ben Sümeyye Boyacı. Bir hedefim var. Dünya şampiyonu olmak. beş Şubat iki bin üç doğumluyum. Doğuştan iki kolum olmadan doğdum. Küçükken bir tane çocuk geldi, sordu senin kolların yok mu? Ben de yok ama ben her şeyi ayaklarımla yapabiliyorum. E, bu cevap onu tatmin etmedi. Kaç defa? E, belki beş on defa sordu senin kolların nerede nerede? Ben de her seferinde sabırla cevap veriyorum. En sonunda dedim ki senin aklın nerede? <laughs> E, bedensel engelimi ilk fark ettiğim zaman bunu anneme e, bir şarkı eşliğinde söylemiştim aslında. Hani e, kollar nerede, kollar, kollar.
Annesi onu çok çok severmiş.
Çok da eksikliğini hissetmiyordum ayaklarımla her şeyi yaptığım için. Benim kollarım yoktu ama fazladan kanadım vardı. Biri yaşama tutkum, e, diğeri de annem. Yüzmeye beş buçuk yaşlarında annemin teşviğiyle başladım. En başlarda itiraf etmek gerekirse korkuyordum. Ama sonrasında e, o sabırla bana oyunlar eşliğinde öğretti. Çok söyleyen oluyordu, bu kız yüzmeyi bırakır, e, bünyesi izin vermez. Ondan dolayı ben daha çok hırslandım. Onlar bunları söyledikçe aslında onların söyledikleri beni daha çok kamçıladı. Her katıldığım yarışta birincilik, altın madalya aldıkça milli takım kamplarına çağırdılar. Milli sporcu oldum.
Sümeyye Boyaci for Turkey, the fifteen-year-old, and Teresa Perales from Spain. Well, it is going to be very close indeed. They are closing Forgione and Perales, but it looks like Boyaci is just leading them in here, just ahead of Ozturk. Can Boyaci hold on? What a race this is going to be. It's going to be really close. Perales coming back all the time, but Boyaci will have to touch with her head, and she does touch with her head, and she is first place. Turkey will take the gold medal here.
Abimle birinci olduktan sonra e, havuzdan e, değdiğim zaman sadece acı hissediyordum. Sanki bacaklarımla ve ben ayrıyız.
Çok mutluydum ama bir türlü inanamıyorum.
Behind this young lady, Sümeyye Boyaci, fifteen years of age, she is the champion.
E, yüzme yaparken de, resim yaparken de kendimi çok güzel ifade edebiliyorum. Bir on sene önceki zamanı hatırlıyorum. E, herkes e, gerçekten rahatsız edici bakışlarla bakıyorlardı, hep beni gösteriyorlardı. Ama şu anda başarımdan dolayı gösteriyorlar. Aa, baksana Sümeyye Boyacı.
Görüşürüz anne.
İki kolum yok, bir bacağım e, diğerinden kısa. Kendimin çok da özel biri olduğumu düşünmüyorum. Diğer insanlar böyle düşünüyor ama benim için her insanın yapabileceği şeyleri yapıyorum aslında.
Eğiklikle bunu gerçekleştiriyor.
Okula gidiyorum. Okulda derslerimi işliyorum. Yazılarımı falan kendim yazıyorum.
Dolayısıyla şu vurgu çok önemliydi.
Arkadaşlarımla dışarıda geziyorum. Sonra alışverişimi yapıyorum. Yemeğimi, makyajımı, dikişimi yapıyorum. Yaptığım her şey beni aslında daha çok hayata bağlıyor. Yemek yapmayı da çok seviyorum. Yemek yapmayı, hamur işlerini özellikle. Bunu anneannemden öğrendim.
Oldu. O da bayağı oldu. Artık kıymasını koy.
Keşke yapmakla kalsam ama yemeği daha çok seviyorum. Özellikle de ailemle birlikte yemeği daha çok seviyorum. Çünkü hep birlikte yiyince daha keyifli oluyor.
Sümeyye'ciğim, yemeğe geliyor musun?
Geliyorum.
Gel tatlım. Gel canım.
Aslında hiçbir başarı tesadüf eseri değildir. Arkasında çok büyük zorluklar, çekilmiş acılar vardır. Yakın hedeflerimden biri de iki bin on dokuz Malezya Dünya Şampiyonası.
İsmim Mehmet Bayrak. Türkiye Bedensel Engelliler Spor Federasyonu'nun yüzme branşında milli takım antrenörüyüm.
Sümeyye'nin hem milli takımdan hem de kulüpten antrenörü oluyorum. Çok uzun bir süreçten geçtik. Bir gün çok şiddetli bir antrenman yazdık. Sümeyye onu gördü. Sümeyye o antrenmandan sonra mesela lakta o kadar yükseldi ki kusmaya başladı. Sonra ağlamaya başladı tabii. Bu işin zor olduğunu orada anladı. Hiç bıkmıyor bir kere. Hiç pes etmiyor. Azimli, çok iştahlı bir kız. Hazırsan başını salla. Take your marks. O gerçek bir şampiyon.
Şu an kendi branşımda en iyisi benim. Hem hareketleriyle hem koordinasyonuyla olsun şu anda birinci sıradayım. Rakiplerim arasında en küçük kişi benim. Ama çok da sıkıntı değil. Dünya Şampiyonası'nda yine ben birinci olacağım. Yine İstiklal Marşımızı herkese dinletip bayrağımızı göklere çıkartacağım.